<laughs> Aferin. Böyle işte. Hemen. Şşt. Hadi bakayım. Hadi otur. Annesinin bir tanesi. Hadi yavrum. Hadi. Hadi bebişim.
Cumartesi günü yayınınıza geldim.
Evet geldin. Evet.
İsmimi okudunuz hocam.
Evet geldin. Evet. Telefon çalıyor da şu anda dersteyim. Evet kapattım. <clears throat> Evet. Şimdi şuradaki şeyi söyleyeceğim ya. Buradakini yanlış anlaşılmak istemiyorum. Bakın ben şöyle yazmadım burayı. Bu bir şey olsun. Ne derler? Örnek olsun diye söylüyorum. Delta H eşittir ilk hacim çarpı genleşme katsayısı çarpı delta T çarpı bölü delta S üssü diyorum ya. Delta S üssü sabit bir nicelik değil burada. Bakın kap genişleyen bir kap olduğu için delta S üssü gittikçe büyüyen, gittikçe büyüyen bir kesit alanı anlatıyor bana. Dolayısıyla şu delta S üssü sabit alan olarak düşüneceğim bir denklem değil. Belki de benim bu denklemi yazarken şöyle yazmam daha doğru olurdu. Delta H üssü bununla alakalıdır. Doğru orantılıdır demem. Şu delta H Z üssü şununla alakalıdır demem daha doğru olurdu. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, ikinci kapta genleşen sıvı gittikçe daha geniş olan bir kabın içinde yükseldiği için daha zor yükselir. Üçüncü kapta genleşen sıvı gittikçe daralan bir kesitte yükseliyor. O zaman yükselmesi daha kolay olur. Dolayısıyla sıvı seviyeleri bu halde olur diye konuşmuş idik. Tamam, konuştuk diyelim. Anlaştık mı? Peki, güzel. Şöyle bir kaptaki basınçların nasıl sıralandığını da konuştuktan sonra bak şunu incelerken sıcaklık eşit miktar artıldığında sıvı seviyeleri yine eşit oluyor dediğimde de yine konuşmaya şöyle başlayayım. Kesit alanlar aynı burada yükselirken. O zaman bu kabın içinde genleşen sıvı hangi kesitte genleşiyorsa o kesitte yükseliyor. Tamam. Bu kabın içinde genleşen sıvı aslında kabın en dar bölümünü dolduruyor. Ama genleşirken en geniş bölüme doğru yükseliyor. O zaman öbürlerin kadar yükselebildiğine göre demek ki bu iyi genleşen bir sıvı olmalı. Bu da kabın aslında en geniş bölümünde genleşip dar bölümünde yükseliyor. Aslında normalde öbürlerinden çok yükselmeliydi. Eğer eşit hizaya kadar çıkabilmişse demek ki genleşmesi az olan bir cisimmiş, sıvıymış bu diye konuşmam gerekiyor. Anlaştık mı?
Var mı aklınızı karıştıran bir şey? Hı? Yok. <laughs> Peki. Bu ifadeleri şöyle de çizebilirler size sevgili arkadaşlar. Şöyle bir kap. Aha, birinin kuyruğuna bastılar. Bakın sevgili arkadaşlar, şöyle de çizebilirler bize. Yine şu kap düzgün kap. Bu X sıvısı olsun. Oradakiyle eşit olsun diye, hatta oradakiyle şekil olarak da eşit olsun. Şunu yazayım. Buraya Y diyeyim. Şuraya da Z diyeyim. Yani düzgün kaba Y dedim. Yukarı gittikçe genişleyen kap, yukarı doğru genişleyen kaba Y dedim. Y sıvısı dolu. Yukarı doğru gittikçe daralan kaba da Z sıvısı dedim. Aynı şekil olsun diye şekilleri ters çizdim ama olsun. Sonradan şey yaptım, düzenledim. Şöyle. Diyor ki bana bu kaplarda yükselmeler. Ya aynısı. Aynı şekilde söyleyeceksin. Ama buradaki meselede, buradaki olayda şu denklemi direkt olarak kullanabilirim. Mesela şöyle bir hizaya geldi sıvılar diyor ya. Şöyle. Şöyle. Sen bu sefer diyebilirsin ki genişleyen sıvı, genleşen sıvı artık sabit kesitli bir yerde yükseliyor. Tertemiz bir ifade olur. Burayı görmek daha kolay. Onlara yorum yapabilmek için daha mantıklı bir yerden başlamış olur. Delta Hx eşittir V0x çarpı genleşme katsayısı çarpı delta T bölü Sx demeliyim. Mantıklı. Burası Sx. Delta H Y eşittir V0Y çarpı genleşme katsayısı çarpı delta T bölü SY. Ama SY dediğim yer şurası. Hatta buna SY üssü diyeyim. Aşağı tarafta SY olsun. Aşağı taraf SY, üst taraf SY üssü. Gördün mü? O zaman delta H Z içinde bakarsam genleşme katsayısı ve ilk hacim V0 Z çarpı genleşme katsayısı AZ çarpı delta T olsun bölü şurası da ne olsun? SZ olsun. Hatta üssü diyeyim. Şurası SZ, şurası da SZ üssü. Buradan düşünmek daha kolay olacak muhtemel. O zaman demek ki X'teki sıvı genişlediği kesitte yükseliyor.
Z'deki sıvı daha dar kesitte yükseliyor ama buna rağmen onun kadar genleşebilmiş. O zaman genleşme katsayısı daha ne olmalı? Az olmalı. Y genişliyor ama daha geniş olan bir kesitte yükseliyor ama öbürleri kadar yükselebilmiş. Demek ki Y'nin genleşme katsayısı en büyükmüş diye konuşmuş oluruz. Tamam. Şimdi bu şekil, bu şekilde ya bu biçimde olan kaplarda son olarak bir de şeyden bahsedelim. Basınçlardan bahsedelim. Onlardan da konuşmuş olalım. Zaten düz kapta nasıl basınç değişeceğini konuştuk. Şöyle bir kap var. Ben bu kabın sıcaklığını artırdığımda sıvının şurası bir L noktası, şurası bir K noktasıysa sıcaklık artınca delta T kadar artırılıyor. O zaman PK'nın değişmediğini, PL'nin arttığını söylemiştik. Tamam. Şimdi eğer kap şöyle olsa, şöyle bir kap olsa, o zaman sıcaklık delta T kadar artırılıyor. Şurada bir K noktası, şurada bir L noktası var. PK ve PL'den bahsediyor olsun. Bunlar için ne söyleriz sizce? Heh? Bunlar için şöyle söyleriz. PK artar, PL artar. Şimdi sevgili arkadaşlar, üstündeki sıvı değişmiyor ama normalde yükseleceği miktardan daha çok yükselmiş durumda sıvı. Yani HDG olarak bakıyorum ya, şurada mesela diyordum ki PK eşittir HDG idi. Sonradan şu hale dönüyordu. PK üssü eşittir 2H çarpı D bölü 2G oluyordu. Değil mi? Doğru değil mi? Onun için böyle basınç değişmez diyordum. Şimdi dikkat et. Bu kabı elde edebilmek için şu kolu, yandaki kolları şöyle biraz eğmem lazım değil mi? Bükmem lazım. Bu durumda şu sıvıyı düzgün bir kapta genleştirseydim sıvı hizası şuraya gelinceye kadar yükselme olacaktı. Ama bu kapta genleştirince sıvı hizası buraya geldi. Yani yükseklikteki artış öz kütledeki azalıştan daha fazla oldu. Yani şunu söylemiş oldum. Öz kütle %10 azalıyorsa yükseklik %10'un azalma miktarı olarak %10'un getirdiği etkiden daha büyük bir değişiklik gösteriyor.
Ya da biraz önceki gibi vur deyince öldür diyelim. Eğer bu kapta genleşen sıvının hacmi iki katına çıkıyorsa, yani öz kütle yarıya iniyorsa, o zaman sen diyemezsin ki burada yükseklik iki katına çıkmıştır. Yükseklik iki katından fazla olmuştur. Çünkü kap yukarı doğru daralıyor. Önceki kadar hacim üst tarafa eklediğinde yükseklik 2H oldu diyemezsin burada. Görüyor musun bunu? Tamam mı? O zaman yükseklik beklediğimden daha fazla artıyor. Düz kaptakinden daha fazla artıyor durumda olduğuna göre K'deki basınç artmış oluyor. L'deki basınç zaten artar demiş oluyorum. Tamam. Evet.
Hocam peki o zaman sıcaklık arttırıldığında sıvının basınç kuvveti artar diyebilir miyiz?
Tabandaki mi? Tabii ki. Diyebilirsin. Diyebilirsin. Başka? Yani sıcaklık arttığında tabandaki sıvı basınç kuvveti büyür. Doğru. Başka var mı sorusu olan? Yok.
Normal olan da artırsak değişmez değil mi?
Normal. Şunda değişmez.
Düzgün kapta ilerlemesi olur mu?
He?
Düzgün kapta.
Tabii tabii düzgün kapta değişmez diyebilirsiniz. Genel olarak söyleyebilirsiniz bunu. Şöyle bir kapta ısıtsam. Bakın şuraya kadar sıvı var. Tamam. V0 hacminde sıvı var. Şurası yine K noktası olsun. Şu arada bir yerde de L noktası olsun. Delta T kadar sıcaklık artırılıyor. O zaman PK ve PL'nin nasıl değiştiğini söyleyelim. Şöyle bakın, sıcaklığı artırdım. Sıvı yükseldi, genleşti. Yalnız dikkat edin lütfen. Şurası H ya. Buradaki sıvının hacmi iki katına çıktı diyelim. Önceden V0'dı, şimdi 2V0 oldu. Ben sana şunu soruyorum. <clears throat> Üst tarafta 1 V0 daha hacim olmasını bekliyor isem, böyle bir şey olmaz. Bu kadar büyük genleşme mümkün değildir ama varsayalım ki öyle oldu da biz kolay ifade edeceğiz. O zaman sen şuranın H kadar olduğunu söyleyemezsin çocuğum. Çünkü orası daha geniş bir bölüm. Kesit alan geniş olduğuna göre aynı V0 kadar bir hacim daha eklemiş olduğunu düşünürsen sıvıya ya da sıvı bir V0 daha genleşmiş olduğunu düşünürsen, o zaman şuradaki yükseklik H üssü olur ve H üssü küçüktür H olacaktır. Gördün mü? Bakın o zaman şöyle bir şey demiş oluyorum. Sıvının hacmi iki katına çıktığına göre öz kütle yarıya indi ama yükseklik 2H olmadı. 2H'tan daha az oldu. Gördünüz mü? Eğer K'daki basıncı PK eşittir H2 üssü olsun. Son, hatta H son diyeyim. Şöyle.
Şuraya da H son diye belirteyim. H son. H son çarpı D sıvı çarpı G. Yalnız D sıvı önceki öz kütlenin yarısı oldu. Gördünüz mü? Peki H son? H son önceki H'ın iki katı olmadı ki. O zaman bu basınç mecburi olarak azalmış demem gerekiyor. Tamam. Anlaştık mı? Peki L'deki basınç? Ha? Efendim? Efendim?
Ama bence de bilemiyorum.
L'deki basınç hakkında kesin karar veremezsiniz sevgili arkadaşlar. Evet. L'deki basınç hakkında kesin karar veremezsiniz. Niye biliyor musunuz? Bakın. L'deki basınç hakkında kesin karar veremeyişimizin sebebi şu. L noktasını şöyle kabın şu üst hizasında alsam, tam böyle sıvı seviyesinin en üst hizada olduğu yerde alsam L noktasını. Ben bu sıvıyı genleştirdiğimde L noktasının hizasının üzerinde daha çok sıvı olacak, değil mi? Önceden basınç yoktu L'nin hizasında, şimdi var durumuna gelmiş olacak. Bu durumda L'deki basınç artıyor demiş olur. Gördünüz mü? Peki K, yani L'yi tam şu K'nin olduğu yerin dibin yakınında bir yerde seçsem. Bu sefer de basıncın azalacağını biliyorum. Değil mi? O zaman L'yi bu kabın yan yüzeyi üzerinde belirli bir yerde seçtiğimde artacağına eminim. Belirli bir yerde seçtiğimde de azalacağına eminim. O zaman arada bir yerde seçtiğimde demek ki değişmediği bir nokta da olabilir. İşte o değişmediği noktayı hesaplayabilirsem eğer, onun üstünde kalan bölümde ise L noktası basınç artıyordur. Onun o değişmediği noktayı hesaplayabildiysem eğer, onun altında kalan bölümde ise L noktası, o zaman da basınç azalıyordur demiş olurum. Bu durumda L noktası için kesin konuşulamaz diyeceğiz. Kesin değil. Bazen artıyor da olabilir, azalıyor da olabilir ya da değişmiyor da olabilir. Bu tamamen kabın ne kadar yüksekliğinde, ne kadar derinliğinde olduğuna bağlı sevgili kardeşlerim. Suyun genleşmesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, suyun genleşmesinde en çok dikkat edeceğiniz nokta şu tabii ki. Sudan bahsediyorum. Öz kütle Sıcaklık grafiği çizmiş olalım. Bunu daha önce konuşmuştuk ama yine de ben bir kez daha söyleyeyim bunu. Burası da hacim, sıcaklık olsun. Sıcaklık santigrat derece, Celsius'tan bahsediyorum diye düşünün. Öz kütle için ve sıcaklık için şöyle bir grafik vardı hatırlarsanız. Artı 4 santigrat derecede öz kütle maksimum değere ulaşıyor ve 1 gram bölü santimetre küp oluyor demiştik. Hacim de dolayısıyla artı 4 santigrat derecede minimuma iniyor olmalı. Ve dolayısıyla öz kütle en büyük olmuş olmalı. Ve hatta biz şey demiştik, 0 ile 8 dereceyi de yaklaşık olarak simetrik noktalar olarak alırlar demiş idik. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar bu olay göllerde, denizlerde yaşamın ve hatta belki de dünyadaki yaşamın devam edebilmesi için en temel olaylardan bir tanesi ni oluşturuyor. Şöyle düşünün. Bir göl havzası olduğunu düşünün bunun. Şurası su dolu. Şimdi hava sıcaklığı yaz aylarından kış aylarına doğru gidiyoruz. Hava sıcaklığı 35 derece. 35 dereceden başladı ve düşmeye başladı. Hava sıcaklığı düştü, düştü, düştü ve tam olarak T hava eşittir artı 4 santigrat derece oldu. Siz biliyorsunuz ki ısı sıcaklık farkından dolayı akar. Değil mi? Sıcak olandan soğuk olan. Şimdi hava sıcaklığı 35 dereceyken suyun sıcaklığı da atıyorum 25 dereceydi. Hava sıcaklığı aniden soğumaya başladı. Su 25 derece olarak kalamaz o zaman. Demek ki su bu sefer enerji kaybetmeye başlayacak. Her gün, her gün, her gün. Hava sıcaklığı artı 4 dereceye geldiğinde havayla temas eden en üst yüzeydeki su moleküllerinin sıcaklığı da artı 4 derece olur. Değil mi? Peki artı 4 derecede suyun öz kütlesi en büyük değil mi? Evet. Demek ki artı 4 santigrat dereceye ulaşan su molekülleri artık öz kütleleri maksimum olduğu için bu su birikintisinin en dibine doğru hareket eder. Hareket ederken bir miktar enerjisini başkasına aktarıyor olabilir. Başkasından bir miktar enerji alıyor olabilir falan falan. Ama en azından dibe doğru iner. Tamam. Hava soğumaya devam etse ve T hava Eşittir 0 santigrat derece olsa. O zaman yüzeydeki moleküllerin sıcaklığı da 0 santigrat derece olur. O zaman bak ne oldu? Aşağıya pozitif sıcaklıktaki sıvı molekülleri inmiş oldu. Yukarıdaki yüzeyde 0 derecede su var. Gördün mü? Öz kütlenin büyük olması dolayısıyla eğer hava sıcaklığı sıfırın altına düşerse bu sefer su enerji kaybetmeye devam edecek. Ama nereden? Yüzeyden. Yüzeyden enerji kaybedince kendisi donmaya başlayacak ve dolayısıyla şu gölün ya da işte neyse orası, şurası donacak. Burası buz oldu. Orası buz olduğunda aşağıda hala pozitif sıcaklıklı bir su kütlesinin var olduğunu ve dolayısıyla bu su kütlesi içerisinde efendime söyleyeyim canlı hayatın devam ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamam. O zaman demek ki suyun şu özelliği dolayısıyla biz göllerde ve denizlerde yeterince derin olacak tabii, çok yaşa, hayatın devam ettiğini söyleyebiliriz. Ve hatta eğer bu çok küçücük bir yerse zaten hava sıcaklığı sıfırın altında yeterince uzun süre devam ederse bunun tamamı donar. Ama yeterince geniş, yeterince derin bir gölden bahsediyorsan zaten eğer derinlik çok fazlaysa şuradaki sıvı sıcaklığının artı derece olmasına da gerek yok. Eksi 3 derece olsa gene donmaz bu. Niye? Üstünde çok büyük basınç var zaten. Değil mi? Buzun erimesini kolaylaştırıyordu basınç. Basınç yüksek olunca buradaki su da donamaz duruma gelir. Çok derin olursa. Biz böyle ortalama bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla da temel olayın ne olduğunu anlıyoruz sevgili arkadaşlar. Göller ve denizlerdeki canlı hayatının devam etmesi için en önemli özelliklerden bir tanesidir. Evet.
Girdiğiniz denizde aşağısının soğuk olması
Aşağısının soğuk ısınırken de yüzeyden ısınıyor adam. Yani mümkün. Aynen öyle. Tamam, bahar aylarında hani bu senin ayaklarının olduğu yer ve kafanın olduğu yerde bu kadar büyük farklılık olmaz. Ama hani dalış yapıyorum hocam. Dalış yapınca ya işte 30-40 metre aşağıya gidiyorum, orada daha serin geliyor. Oraya güneş ışığı ulaşmıyordur. Doğru. Öz kütlesi en büyük olduğu durum 4 derece olduğu için daha 4 dereceye yakın sıvı orada kalıyordur. Bu doğru olabilir ama tek sebep tabii ki bu değil. Tamam. Anlaştık mı gençler? Heh? Var mı buraya kadar soracağınız bir şey? Yok. Bir şey daha söyleyeceğim. Gazlarda genleşme.
Yine delta V eşittir V0 çarpı genleşme katsayısı çarpı delta T diye yazılır. Ve gazların tamamında biz biliyorsunuz ideal gazlardan bahsediyoruz. Gazların tamamında genleşme katsayısı sabit ve birbirine eşit. O da 1 bölü 273'tür. Tamam. Bütün gazlarda biz size gazla ilgili bir genleşme katsayısı soruyorsak eğer siz şöyle diyeceksiniz. Ya arkadaş bu gazın sıcaklığını iki katına çıkardığımda basınç sabitken hacmi iki katına çıkmıyor mu? Çıkıyor. Tamam. O zaman hangi gaz olduğu önemli olmaksızın ben bunu söyleyebiliyorsam genleşme katsayısı bu şekilde ifade edilir. Peki genleşme katsayısının birimi nedir? Buradaki birimi. Allah sizi var ya nasıl biliyor söyletsin. 1 bölü santigrat derece. Değil mi? Şimdi mesela bir şeyi düşünün. Kelvin desen de olur. Fark etmez. Değişim olduğu için. Bir sıcak hava balonunu düşünün. Sıcak hava balonunda sevgili arkadaşlar içeriye şöyle ateş gönderdikleri bir brülör mü diyorlar, bir şey var orada. Buradaki temel mesele ne? Ne yapıyorlar? O şeyle o yaktıkları o elemanla sıcak havayı bunun içine gönderiyorlar. Tamam. Şimdi mesele şöyle bir şey sevgili arkadaşlar. Lütfen burayı dikkatli dinleyin. Bak gelir ikinizi birden kaşırım. Birbirinizi kaşıyıp gülüyorsunuz deli bebeler. <laughs> Sıcak hava tamam genişleyen havadır. Şu ateşle bunu yaktığında içeriye gönderdiğinde yalnız bu balonun eğer şişmiş haldeki durumundan bahsediyorsak bu balonun hacmi daha fazla genişleyemez. Değil mi? Artık genişleyebildiği kadar genişlemiştir. Sen burada eğer o ateşi açıp da içeriye sıcak hava gönderirsen ya da içerideki havayı ısıtırsan bu sefer ne olur biliyor musun? İçeride balonun hacmi zaten maksimuma ulaşmış, genişlemiyor. İçerideki havayı ısıtırsan bu sefer içerideki havanın bir kısmı dışarı çıkmaya başlar. Şuralardan tekrar dışarı çıkar hava. Dışarı çıkarsa balonun bulunduğu bölgedeki toplam ağırlık dışarı çıkan havanın ağırlığı kadar azalmış olur.
Gördün mü? Ama balona uygulanan kaldırma kuvveti sabit. Balonun hacmi sabit. Şu sepetin hacmi sabit. Dışarıdaki havanın öz kütlesi sabit. O zaman balona uygulanan kaldırma kuvveti sabit. Ama balonun içerdiği hacimdeki kütle azalıyorsa, ağırlık azalıyorsa artık kaldırma kuvveti daha büyük değere ulaşmış demektir. Bu da balonun yukarı doğru gitmesi anlamına gelir. Sonra bunu kapatırsın. Tekrar içerideki hava soğur. Hava soğuyunca hacmi küçülür. Dolayısıyla tekrar dışarıdan içeriye gaz girişi olur. Dışarıdan içeriye gaz girişi olduğu için toplam ağırlık tekrar artış yapar. Artar. Dolayısıyla tekrar aşağı doğru inmeye başlar. Onun için buradaki ateş olan o zımbırtı neyse onun adını bilmiyorum. Onu bir açarlar bir kapatırlar, bir açarlar bir kapatırlar. Sürekli aynı hizada tutmaya çalışırlar. Tamam? Anlaştık mı? Var mı aklınızı karıştıran herhangi bir şey? Gazlardaki genleşmeyi de böyle ifade edeceğiz. Böylece şey bitti. Genleşme, ısı sıcaklık ve genleşme olayını bitirmiş olduk. Şşt. Efendim? V vatan D gaz çarpı G. Evet. Çocuğum sus. Evladım sus. Evet. Hacmi sabit. Kaldırma kuvveti değişiyor demedim ki. Kaldırma kuvveti sabit. İçerideki gaz dışarı çıkıyor. Dolayısıyla hafifliyor. Hafifleyince yukarı gidiyor. Bırakınca, yakmayı bırakınca artık soğuyor. Soğuduğu için hacmi azalıyor. Dolayısıyla dışarıdan içeriye gaz giriyor. Ağırlaşıyor. Bu sefer de tekrar aşağı düşüyor. Tamam. Evet, yarın çıkabilirsiniz. Yarın elektrostatiğe geçiyoruz.